Selamlar. Kalabalıktayız. <laughs> Ama dur.
Geçemiyoruz.
Evet. Gel. Kerem.
Oha ya.
Dur bir saniye dur. Şöyle yapayım da.
Ay.
Ne?
Hepimiz yan yana. <laughs> Şöyle.
iki yüz lira olmasa ben giderim.
Hepimiz elli lira. Hepimiz elli lira.
Kanka bir iki bin lirası var. iki bin lirası.
Bunu senin dememen gerekiyor. Bizim dememiz gerekiyor.
Pardon ama iki bin liram var.
Şu havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var. Ha.
Anam.
Birader kardeş. Buradan gelmiyor.
Kanka şey yaparız ya. Biz kanka Kadıköy'e geçersek Kadıköy'e kiliseye gidelim. Japonlar, Koreliler geliyorum.
Aşık oluyor. Eve gidiyor hemen hepsini şey sime ekliyor.
Bu kadar yokluk olamaz be. Bu kadar yokluk olamaz.
Sana da bulacağız Ayşegül. Sana da bulacağız.
Sıkıntı yok, ben illa Asyalı olmasına gerek yok. İnsan olsun yeter. Dünkü gördüğüm o metrodaki çocuk.
Ben sesleri dinledim. Sen nasıl numarasını istemedin veya o seninkini istemedi?
Oğlum arada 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 böyle.
Karşıya geç geç geç.
Bu ne ya?
Şimdi anlat bakalım ne yaptık.
Sayılırdı mantıklısın bu arada.
Hiçbir şey yapmadık. beş saattir burada bekliyoruz.
Nasıl mahvettik gizlemişler.
Beklemeye geçtim.
İnşallah gireceğiz.
Burada biz para falan vereceğiz sanıyoruz.
Yani soyulmuş.
Hmm, vermiyormuşuz.
Ücretsizmiş.
Müzeye vereceğiz arkadaşlar.
Comes number thirteen, Mister All coming from the three-point line right now. Oh shit, that nigga oh my fucking God. He's sucking at his neck. He gon' meet that fucking. He gon' kick your toe. One, two, three, and four. You.
Ayşegül'e biz vereceğiz.
Peki siz nerede parayı şey vereceğiz zannediyordunuz? Müzede mi?
Ne bileyim ben normal bak internetten baktım giriş şeyine kadar değil iki yüz elli orada dedim herhalde bunun herhalde de. Burası beş büyük ihtimal müze şey olsa gerek.
<laughs> Bu tipe bak.
Arkeoloji müzesidir ya da ya.
Şöyle durayım da.
Düşük bir ihtimal ya da yüksek.
Kadın çok güzel.
Şimdi aha.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? <laughs> Kesinlikle. Beklediğim tepkiydi bu.
Aşk olun mu?
Kerem milf seviyor.
Nereden bildin?
Kadın senden büyük duruyor. Demek ki seviyorsan
Tamam. Tamam. Zengin olduğu sürece bir şey yok.
zengindir. Türkiye'ye göre özellikle.
Kerem artık sen çek, benim ellerim yoruldu.
Senin ellerin mi yoruldu?
Eller onun minnacık.
Artık vlog işini sana bırakıyorum Kerem. Fotoğraf konusunda
Biz ki bu merdivenleri yaptık, o zamandan beri çıkacaksınız. Siz eğer merdiven çıkmazsanız o zaman iş sıkıntı.
Bahsettiğim merdivenler dokuz katlı bu arada. Ayşegül çok sinirlendi. Çok geriliyor. <laughs> Anka stres tuttu.
Ya ondan değil, ben sevmiyorum. Ben böyle yukarı çıkmayı sevmiyorum.
<laughs>
Koşar giderim.
Ben yavaş koşuyorum, onu da yapamam.
Seni iterim böyle, sen ödersin ama.
O sıra yine hasar, hasar alıyor etraf.
Melisa yerden kalkıyor böyle kredi kartını eli titreyerek uzatıyor.
Ama o sırada kredi kartı olmayan Melisa.
<laughs> O sırada altı yüz T L ile benim.
Point line right now. Oh shit, that nigga oh my fucking god. It's sucking out his neck. He gon' meet that fucking. He gon' kick your door.
Bu yanları falan mı? Neresi?
Yanları kanka, formanın hangi yanı var?
İçileri mi?
İçinden aynen.
Ha.
Şimdi ee, sinirli Ayşegül.
Baby follow my
Ayşegül var.
Ya ben sinirli değilim.
Ee, yolda birazcık suikast girişimine uğradı. Burada bu var.
Out his neck. He gon' meet that fucking. He gon' kick your door. One, two, three, and four.
Ve Malatyalı.
Out his neck. He gon' meet that fucking. He gon' kick your door. One, two, three, and four.
<laughs> Şimdi hareme gidiyor. Sanırım harem şu tarafı olabilir. Hiçbir fikrim yok.
Ich möchte einen Fußfotograf.
Aynen. <laughs> Ne dediğine dair hiçbir fikrimiz yok.
Bir yerden kesinlikle ya, yanlış bir şey söylemiyorum.
Ee,
Değil mi? Değil mi? Değil mi Melisa?
şu an nereye gid...
Ich möchte einen Fußfotografen. Ja?
Tek bir şey eklemen gerekiyor.
Hayır, gitme.
Ben gözükmüyorum. Oğlum o kadar çok.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin.
Hani <laughs> Dur Mustafa.
Manyak kalabalık.
Neyini açamıyorum?
Açtım.
Ne?
Tamam.
İyisin böyle ya.
Şimdi
Yarın gözüküyor. Yani omzun gözüküyor kadar.
Tamam.
Ayşegül,
Ben
Arada bakarım.
ilk öncelikle özür dilerim.
darbuka çalsam olur mu ya?
Emin ol ki benim gözümde asla bu kadar çirkin değilsin.
İstersen fotoğrafımı çek. Telefondan bak.
Benim gözümde çok güzelsin. Ama işte benim yeteneğim yok.
Olsun, bir şey olmaz kız.
Kanka resimde kahkül atsam sorun olur mu?
Yap.
Artık dayanacak gücüm kalmadı.
Baktım yakışıyor boyu şey yapar.
Canım benim, bak bende de böyle şeyler vardı. Ben e, büyük ihtimalle şey yapmayacağım diye.
Ya ben bayağı paleti tek başıma kullanmış gibi oldum.
Bir şey olma. Ay. Neyse.
Sarıyla renkle şey rengi açmaya çalışacağım şu an.
Ananı avradını. Silgi var mı Kerem?
Sarı sarı şey hasta gibi
Var bende.
Ha, tamam sen versene.
dur- durabilir. Oğlum yanınızda kalem var mıydı?
Kanka şuna bir uç versene yeni. Bunun ucu çok ağır, çok küçük de.
Ben kalem getirdim yedekten, al.
Çıkıyor.
Ben kendim yeni bir şey yapmaya çalışıyorum.
Uç versene şunu.
Diyorum nasıl çizeceğim?
Al.
Şunu uç verebilir misin?
Bende sıfır yedi yok.
Kerem uç var mı?
Şurada var. Benimkine biri, biri ulaşsın oraya.
Oğlum Mustafa o kadar şey dedi de Mustafa kafa şeyini çiziyor.
Canım benim, şuradan böyle bir uç versene.
Bir şey diyeceğim, Giga Chat. Giga Chat.
Ya Allah cezanı vermesin seni.
Giga Chat. Mustafa. Giga Chat.
Bu benim. Bu benim.
Bir abi de gözlük çizecek.
Today. Oh my God, what is that? Oh my God. What is that?
Giga Chat.
Hanımefendi silgi.
Aldım.
Şimdi bak saç çizmekte bu arada Allah'ım yoktur.
Düz açık çiz.
İnşallah.
Ben hatayla anneni çizmiş olabilirim. <laughs>
Oğlum Mustafa'nın taslak nasıl oldu?
Güzel duruyor.
İnsanlar uğraşıyor işte, görüyorsunuz. Bir de benimki de var.
Bazıları da işte böyle Giga Chat oluyor.
Ya oğlum ben sana güven...
Hayır bir de.
Allah'ın cezası bu ne?
<laughs> Daha komedi olan kısım ne biliyor musun? Bu <laughs> en büyük şey. Sen bunu bana...
Kerem ben sana güvenmiştim resim yeteneğin güzel diye.
<laughs>
Bende değil. Dur. Bende miydi? Ha burada.
Ha görmem.
Güvenmez olaydım. Güvendiğim dağlara kar yağdı.
Lan benim telefonum nerede? Oğlum.
Sakin ol. Nefes.
Kanka merak etme, bir yere çıkmayacak.
Abi. <laughs> Abdülsamet sakin ol.
Telefon çantanı içine koymak mısın kanka?
Allah kadar gitti. Cennete gitti.
Evet telefon. Kanka sen yoksun. Ben gelirim bekle. Düzgün işte.
Biraz daha bak, biraz daha hafif kendine çevir. Çok çevir.
Allah'ım.
Ya koyuyorum ya. Seni telefon sıcağını koyuyorum.
Şu an sana şu çocuğu. Allah'ım oğlum çekimeye geldik buraya.
Şimdi de koy.
Tamam oldu.
Silgi ne yaptın lan şuna?
Silgimi kaybetmeyin.
Melisa saça benziyor mu?
Çok.
Ya bu bu arada boyama tekniklerini de Kay hallediyor.
Oğlum millet geliyor TikTok'ta güzel güzel çiziyor. Allah bizim belamızı vermiş valla.
Arada intikam alıyor olabilir miyiz?
Ayşegül'den neyin intikamını alayım? Kendisine aşığım. <laughs>
Şimdi.
It's what she deserves.
Oh my God.
Senin saçlar şöyle ayrılıyor. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle.
Oğlum ben Ayşegül'den
Bak bu kadar ama. Yine böyle şey oldu ha. Hayır, ben seni böyle gördüm diye soruyorum. Soru değil hemen. Ben, ben boyamadım kurtarıyorum. Biliyorsun. Ben gidiyorum, boyamadım kurtarıyorum. Bak, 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 bak. Kulak. Allah belanı vermiş. Allah belanı vermiş. Allah belanı.
Give me that damn bucket. When, when I throw this pussy, you better not start ducking. Oh, yo, head, head on with the blow. Look, look out in the crowd and everybody's yelling no. Grab 'em by his locks and give us a good box. And hit 'em below the belt, I wanna give 'em good top, top, top. Give 'em good top. Hit 'em below the belt, I wanna give 'em good top.
Şimdi ee, lanet şeyimiz bitti.
Ve başlıyoruz.
Herkes bir şeyler yaptı. Böyle böyle falan.
Kanji çizdim.
<laughs> Şimdi Woo! Şık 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 şık.
Sen onu sırada bekle, o daha var ona.
Şimdi Ayşegül ve Melisa hediyeleşiyor.
Ayşegül.
Ay,
Seni özellikle çizdim. Ya.
mükemmel bir şey.
Görüyorsunuz.
Gel gel.
Bu ne amına koyayım?
Bir tek ben alkışladım bu arada.
<laughs>
Bir tek ben alkışladım bu arada.
Tamam.
Tamam.
Şimdi next Ayşegül adayımız Mustafa'ya yaptı.
Tamam ben de. Arkadaşlar yaptım o kadar emek.
Aa, bu arada şahane.
Al canım.
Müthiş olmuş o, Allah razı olsun.
Çok benzemiş sorun o bu.
Ben aynı ben.
Oğlum benimkine bakın. Durun bekleyin.
O seninki değil, dur.
Oğlum. O seninki değil. Seninki bu. Hayır.
Aynen.
Bu Kerem'in yaptığına bakın, benimkine bakın.
Evet, şimdi ben Kerem veriyorum.
Şimdi al sen al.
Ama benimkine daha tatlı oluyor.
Allah. Kerem alkışlasana.
Alkışlayın. Alkışlamıyorum. Yaşasın.
Gozaimasu.
Aa, arigatou gozaimasu.
Resmine bakalım, görmedik.
Şimdi
张牙舞爪健身操，祝您健康步步高，撸的。
Mamo, mi me mamo mu, mi me mamo, mi me mamo mu.
Bu.
Ben Japon değilim.
Al tut.
şimdi e, bana devasa bir e, şey kaldığı için ben başta batırdım ancak Melisa'ya çok güzel bir şey yapıyorum. Karşı dan ilham verin.
Biz oraya gideceğiz. Daha bitmedi.
Aynen. Daha bitmedi.
Çok geç olduğu için eve gideceğiz.
Çok güzel bir şey olacak. Bu yellozu sollayacağım.
Şöyle.
<laughs> Tabii.
Period, ah, period, uh, period, ah, period, uh, period, ah.
Alkış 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 alkış. Lan yine elime siyah boya bulaştı.
Islak mendil vereyim mi hemen?
Dur şunu.
İyi.